Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gürcistan'daki market fiyatlarını göreceğiz.
Merhaba.
Gürcistan'ın popüler marketlerinden birine geldik. Orta dereceli bir market. Fresco diye geçiyor. Ponki Ponki bana bugün yardım edecek. Beraber market fiyatlarına bakacağız.
Ya. Ses, ses tonu çok komik.
Aynen. Şaşırdım, şok oldum abi bir anda. Buradan başlayalım.
Ne olur aç şunu lafını.
Ha, kedi mamaları. Ha, Alaska burayı çok sever. Kaç lira kedi mamaları, yaş mamalar? bir yetmiş iki, yani iki, altı kere iki, on iki.
bir yetmiş iki çarpı altı ile on iki.
Bizde yedi sekiz lira normalde.
on bir.
Ya kura vurunca on iki on üç lira yapıyor ama lariye vurunca on iki lari. Şey bir nokta yedi lari.
Lir, lir, <laughs> aşkım. Lira lira.
Yani bir lira, lari, lari, lila. Yağ varmış bizim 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 ülkenin şu anki düşmanı yağlar.
<laughs> Aldınız.
Kaç lira bir litre ya?
dokuz desek dokuz çarpı altıdan elli dört lira.
Bu elli dört lira, bayağı pahalı. Yani pahalı geliyor.
iki litre ama iki litre herhalde. Yo, bir litreymiş.
Kaç? bir litre. bir litrelik yağ markası, şöyle bir garip bir markası var. Dolaşalım makarna bölümü, bakliyat bölümü.
Supremo.
Şimdi ben BİM'de çalıştığım için bakliyat fiyatlarını az çok tahmin edebiliyorum. Mesela bu büyük ihtimalle bu kaç kilo pirinç?
Bir buçuk yazıyor.
bir buçuk kilo pirinç kaç? dört lari. Bu böyle dört lariymiş.
Uygun mu? yirmi beş lira.
Yani uygun değil.
<laughs> Değil.
Uygun değil.
Bize hiçbir şey uygun değil galiba.
Burada ne var? Ne bunlar? Öyle konserveler galiba.
Hmm.
Evet.
Pişmiş mi pişmemiş mi onu anlamadım ama <laughs> mal eti konserve çok <laughs> aynen.
Dana eti konserve galiba. Yanlış anlamadıysam. Mal eti yazıyor ama dana eti galiba ya.
Üzücü.
Ha, Dardanel ton balığı. Ha, bizim ton balıklarımız. Dardanel markası da.
Çok güzel bir şey bu arada.
Mesela bu on sekiz lari.
Tuna balığı.
Ne, o da tuna balığı mı var? Kaç lari?
Hayır canım, patlıcan bu. Konserve.
Patlıcan dört liraya.
Ama biraz pahalı bence ya.
Bence de pahalı.
Küçücük bir şey sonuçta.
yirmi dört lira mesela. Şu üç yetmiş beş. Mesela burada kırk ama bildiğin aslında alt, altta Türkçe yazıyor üzerinde. Dardanel ton balık. kırk lira mı bu? Şaka mı bu? Kaç, kaç gram bu ya?
iki yüz kırk lira ediyor.
Bir kilo balık kırk, kırk lira iki yüz kırk lira ediyor abi T L'ye vurunca.
iki yüz kırk lira.
Ya tabii Türk lirasına vurunca kurlardan dolayı bayağı pahalı çıkıyor ama şöyle düşünün. Bu adamların ortalama maaşı bin iki yüz lira falan. Öyle düşünün yani.
Evet, onlar için gayet uygun bu arada. Bize çevirince şey oluyor.
Burada turşular var beş altı lira. E tabii hepsinde Gürcü alfabe olduğu için çok anlaşılmıyor üzerinde ne oldu ama anlaşılıyor tabii salatalık turşusu oldu. Burada böyle açık, aa gel gel, burada böyle açık şeyler var.
Mikrodalga olsa koyardık vallahi. Bir sürü şey var.
İşte bu mantı gibi bir şey var. Şu ne, sucuk, baharatlı sucuk var mesela. bir nokta otuz bir lira diyordu, kilo bence o. Sen ne diyorsun, kilosudur değil mi o?
Hmm. Evet evet. Bunun kinkali var.
Ha bu mesela bunda indirim varmış. Kinkali mi bu?
He.
Kinkali, hazır kinkali. Bunu yemiştik, hamur bir böyle. Hamur içinde et var. Mantı gibi düşünün şu kinkaliyi.
Yemek videosunu izleyenler bilir.
Şuradaki kinkaliyi. Aynen. Yemek videosunda zaten bunu yemiş kinkaliyi. Bu bayağı Gürcistan'ın geleneksel yemeği.
Sarma gibi bir şey var.
Burada böyle köfte gibi bir şey var.
Hamur, bayağı hamur işini çok seviyorlar ya. Bayağı seviyorlar. Bezelye, hamur işi. Mesela hazır pizza var burada. on bir lari. Mini Magnum aşırı ya, bildiğin Türkiye'den getirmişler abi on sekiz liraya.
Bak bu pa- çok pahalıya geliyor.
Bizde otuz, otuz lira falan. Bu kaç para ya?
Burada bayağı pahalı.
<laughs> Şok oldum ben. yüz yirmi lira.
Evet.
Evet, yüz, bu mini Magnum yüz yirmi lira olabilir mi abi? Biz, bizde otuz beş lira falan.
yüz on lira falan.
Bu arada ben bakkala gittik, şey gördüm. BİM'den bazı çikolatalar alıp gelmiş satıyorlar. Bunu gördük bayağı.
Evet, aynen bakkalın içinde BİM çikolatası vardı.
BİM çikolatası vardı. Harbiden beni şok etti. Oradan alıp getirmişler ve çok pahalıya satıyorlar. Mesela buradaki mini Magnumlar beş liraya. Bildiğin hani Türkçe yazıyor üzerinde hatta beyaz diye. Kaç, otuz liraya denk geliyor. Bunların kendi markaları var arkadaşlar. Mesela bunlar biraz daha ucuz. bir lira, iki lira mesela bunlar.
Şey, bardak gibi korneti var falan, değişik.
Yani bardak gibi korneti var. Ya bu dondurma bölümü genel olarak bu şekilde iki lira, üç lira, dört lira oynuyor.
Bu ne?
Burada ne var? Karamelli mi? üç liraymış bu. Ne bu böyle?
Karamel gibi ama niye konservelesinler?
Buna süt.
Çok değişik.
Ben fındık ezmesine biraz benzettim ama değil galiba ya. Karamelli bir şey ama ne?
Aa, çok iyi. Full ceviz bal.
Ballı ceviz. Kaç lira? Bayağı pahalı ama. Gördün mü? yirmi bir lira.
Onlar için ucuz.
yüz yirmi lira yani. Yani onlara bayağı uygun güne geliyor. Bize bayağı pahalıya geliyor.
Bunlar, bunu hep söyleyip duracağım.
Nu- Yalnız Nutella yirmi bir lira.
Onlar için ucuz.
Çok alıp Türkiye'den alıp çok satıyorlar Nutella'yı.
Oha.
Nereye sattıklarını anladım artık ben. Bizde yirmi beş lira.
Bir şey diyeceğim bu.
Burada yüz yirmi lira.
Hmm. Üzüldüm ya.
Bizde otuz lira. Orada yüz yirmi lira öyle düşün.
Şurada pasta börek kısmı var.
yedi lira. Şey sıfır nokta yetmiş yedi lira. Kruvasan.
Elmalı tart ya bu. Bu ne ya? Ha, tavuk. Çok değişik duruyor.
iki buçuk lira. Tavuk ama sanki pişmemiş gibi ya. iki buçuk lira.
Değişik.
O şu arkada tavuklar, kanatlar falan var. Çok pardon. iki buçuk lira ama kilosu mu acaba, yazmıyor. Pişmiş tavuk. Pişmiş patates. O patatesler falan var, hazır yeniyor. Dolaplarda da böyle aktive yoğurt. İşte burada meyveli yoğurtlar var. üç lira, dört lira, üç lira. Kefirler üç lira. on sekiz lira, yirmi lira.
Aha, içim ayran.
Ayran iki lira.
Ölürüm Türkiye.
Ayran bile kaç para?
<laughs> Ayran alasım geldi.
altı kere iki on iki lira ayran.
<laughs>
Emin misin almak isteyen? on iki lira.
E, Türkiye'de sekiz liraya falan restoranlarda artık yani.
sekiz lira mı? Restoran sekiz ama burası market. Öyle düşün bir de.
E yani evet.
Yine pahalı ya.
Fark edecek yani de. Hiçbir yerde restoranlarda ayran yok.
Ablacım burada et satıyor.
O yüzden <laughs> ben çok sıkıntısını çektim.
Etin kilosu, bu kilosu mu acaba tanesi mi sen? yüz gram. Bence bu yüz gramı. yüz gram iki lira olamaz ya. Kemik ama bu.
Olabilir. Kemik mi?
Et bu kadar ucuz mu ya? Gel bak kıymaya bakalım.
Bu kıyma işte bildiğin değil mi? Bu kilosu on yedi lira mi?
Kilosu on yedi lira.
He. yüz gram alsan yok.
Evet olabilir.
beş yüz yarım kilo alsan sekiz lira.
Ya bir kilosu on yedi lira işte.
Yani altı kere sekiz elli lira. Yarım kilosu elli lira. Yine kura vurunca pahalı ama onlara göre normal. Burada herhalde tütsülenmiş dana eti var ya da domuz eti de olabilir. Domuz eti tüketiyor mu bunlar ya?
He.
Ben çok ayıkamadım. Görmedim de.
Tüketiyorlardır ya. Onlar için şey değil.
Böyle normal normal tavuklar.
Sıkıntı değildir bence. Pork muhabbeti.
Herhalde bu on yedi lirayı.
Bu ne ya? Nasıl bir sosis bu?
Bu ne? Sosis.
on bir nokta on yedi.
Biraz garip bir sosis ya.
Iıı, çok kötü. Yumuşacık.
Bakın yumurta var dört lirayı.
O be, fiyata bak, çok üzüldüm yani.
Harbiden.
Biz böyle tek haneli sayıları bayağı uzun bir süre önce bıraktık da.
Aynen dört lira yumurtalar. Kaçlı bu? Onlu. Onlu yumurta yok. iki, dört, altı. Aynen on tane var dört lira. Biraz salam bölümü falan var.
Hiçbir şey görmedim ya.
Bu ne böyle?
Alma şey Ermeni malıymış.
Allah Allah.
He, bak Ermeni.
Hmm, Ermeni yazıyor.
Ama ne olduğunu anlamadım.
Ermeni ürünleri de var burada bayağı. Türk ürünleri de var. Mesela burada da var Ermeni ürünleri. Kaç bu? on lira. Ne bu, pastırma gibi bir şey herhalde. Hatta pastırma direkt. Bence burada pastırma yazıyor.
<laughs> Olabilir.
Çevirmek lazım. Pastırma. Burada konserve sosis var lan.
Olabilir.
Bayağı da büyük he. Baksana bu ne ya böyle?
Konserve sosis nedir ya?
İlk defa gördüm konserve sosisi.
Evet.
İlginç. Sucukları paketlemişler. Sucuklar kötü durmuyor. Güzel duruyor.
Ne? Çok çeşidi var ha. Değişik değişik.
Aş, adamlarda sosis kültürü var abi.
Baksana.
Az önce şunu gördüm.
Acayip sos.
Bu ne ya böyle bembeyaz. Baksana hocam.
Biraz göstereyim.
Beyaz.
Nasıl
Ne yazıyor mu ne olduğu üstünde? Yazmıyor.
Tin biraz sos. İnce bir şey yazıyor ama anlamadım.
İlginç sos. Mesela burada da var çok ilginç bir sosis. Beyaz sosis. Gluten free, laktoz free demiş.
Hmm. Bu acaba şey mi? Vejetaryen sos falan gibi bir şey.
Valla vege-, vejetaryen sosis nasıl olsun ya?
Ha, öyle olsa yazar.
<laughs> Etten bağlı. <laughs> Cipsler üç nokta altmış lira, Lay's'ler beş lira. Hem de bildiğin hani Türkiye'den gelmiş belli, baharatlı falan yazıyor zaten.
Kocaman.
Aa, otuz lira. Cips fiyatları otuz lira.
Klasik var. Bu ne? Bu ha bunun fiyatı.
üç lira şu Frix.
Flix.
Bunlar da herhalde Gürcistan'ın kendine özgü cipsleri. üç lira. Bir tık daha ucuz Lay's'ten.
Aynen. Bunlar alınır gibi.
Aynen mesela Cheetos'lar da üç lira, beş lira.
iki doksan beş. Cheetoslar iki buçuk bu arada.
Bunlar aynen Cheetos'lar daha uygun.
Cheetoslar daha uygun.
iki buçuk lira.
Göstermiyor. Şunlar bayağı ucuz. <laughs> sıfır nokta doksan dokuz. Bir
Neyden alalım?
Şöyle arkadaşlar. Ama bunlar çok küçük ya. Bunlar kraker gibi bir şey. Minnacık.
Ne alalım?
Ne istersin? Neli almak istersin mesela? Şunlar herhalde daha royal.
Bunlar beş lira bunlar.
Royal tayfa.
Şunların bir tane alalım ya peynirli. Peynirli Lay's.
O pahalı ya.
dört buçuk tamam. Şunlardan alalım.
Altı altıyla otuz liraya geliyor. <laughs> Psikolojim bozuluyor.
Barbekü. Olur mu?
<clears throat> E o da aynı fiyat, aynı şey.
Aynı şey mi? O zaman şunu alalım, üç lira Tarragon. Acaba bu o mu ama işte baksana etiket.
Tarragon.
Bu var bir tık küçüğü üç lira. Alıyorum bunu.
Tamam. Bence küçük küçük birkaç tane alıp denemek daha mantıklı.
Bir tane bunu alalım o zaman.
Bu ne?
Acuka.
Acı kolu muydu?
Acılı mı demek istiyor acaba?
Aynen. Acı kolu bence ya.
Alayım mı?
Acı ezme. Al.
Alayım mı?
<laughs> Al al.
Şunu aldım.
Patates, ketçap. Ketçap aromalı patates çipsi. Bu Türkiye malı ha. Kapaş. Türkiye'de bir renk yazıyor hatta üstünde. Bunu bizden çorlamışlar.
üç yetmiş beş.
Aynen. Ne?
Normal kuru üzüm bir lira. altı lira.
Şekerlemeler. Kuru yemiş.
Cevizler beş lira. Kayısılar beş lira.
Bu ne? Ha. Çiğ badem.
Bunlar bildiğin bademler on bir lira.
on bir buçuk.
altmış lira falan. Kaç gram? yüz gram mı?
Çekirdek. Kuru kayısı. Bir şeyler. Evet, şimdi sıra sende. Bunların Türkiye fiyatlarını sen çok iyi bilirsin.
Aa, portak portakal mı? Greyfurt mu? dört lira. Kiviler altı lira. Kilosu herhalde. Muz dört lira mesela. altı kilo yirmi dört. Türkiye'den daha pahalı mesela evet fiyatları bence.
Ha.
Mesela karpuzun.
Daha uygun olan bir şey yok mu? Meyvelerde, sebzelerde.
Hı? Karpuz, karpuz iki lira da kilosu galiba.
Daha uygun olan hiçbir şey yok mu?
Karpuz güzelmiş de alana kadar.
Bakayım. Şu mesela dört ise çarp şeyle altı ile.
Mesela elma dört lira, altı kilo yirmi beş liraya falan, yirmi dört liraya denk geliyor.
Türkiye'de ne kadar?
Ee, İstanbul'da elma şu an on lira, on bir lira falan kilosu.
Doğru. Ölürüm Türkiye. <laughs>
Ya birim fiyatıyla da bence pahalı bu arada.
Evet. Şurada kayısı beş liraya, domates dört liraya.
Domatesler var. Pembe domates dört lira, yirmi dört lira kilosu.
Bu sanki uygun ya.
Ya aynen, bu bir tık daha uygun. Bizde yirmi altı lira falan.
Evet.
Salatalık bir nokta yirmi lira da salatalık normal normal Türkiye salatalığı gibi değil ya, biraz farklı arkadaşlar, bilginiz olsun.
Salatalık kocaman ya. Gürcü salatalık.
Belli çünkü tipinden de belli farklı.
Evet, tipi farklı. Bunlar nasıl? Portakal. Bu portakal mı?
Ne güzel sepete koymuşlar ha, ne güzel.
Değişik. Aa bak, kuşkonmaz dediğim bu işte.
Konmaz yirmi lira. Ne güzel şunların marula bak, çok ilginç değil mi marul?
Evet.
Güzel sepete koymuşlar, çok güzel duruyor sepet yukarıda. İlginç.
Aynen. Bu muz neden bu kadar kararmış?
Değil mi? Komple adamlar komple böyle sepete sepete koymuşlar buraya. Meyve sebze bölümü. Şöyle patates, soğan.
Neymiş?
Ne kadar iki lira patates. Böyle böyle. Akşam yoğunluğu olduğu için bayağı da kalabalık şu anda market.
bir otuz yedi. Şey. Gazoz.
Buraya patates dökülmüş. bir on beş indirimde galiba.
Ana.